GRI standartlarında hani şu şirketlerin sürdürülebilirlik raporlamasında kullandığı küresel çerçeve var ya, orada çok önemli bir değişiklik yolda gibi görünüyor. Özellikle de şirketlerin ekonomik etkilerini raporlama biçimleri bayağı bir değişiyor anladığım kadarıyla. Elimizdeki kaynaklar diyor ki Küresel Sürdürülebilirlik Standartları Kurulu yani GSSB şu meşhur GRI 201 standartını güncellemiş. Ve benim en çok dikkatimi çeken şey şu oldu. Artık o sıkça duyduğumuz yaratılan ekonomik değer gibi hani biraz havada kalabilen laflar yerine çok daha net parasal akışlar diye bir ifade kullanılacakmış. Bu ilk bakışta sanki sadece kelimeyi değiştirmişler gibi ama işin aslı ne sence?
Kesinlikle, kesinlikle sadece bir kelime değişikliği değil bu. Bayağı üzerinde düşünülmüş stratejik bir adım GSSB tarafından. Amaçları ne? Şirketlerin ekonomiye olan etkilerini daha, nasıl desem, daha somut, ölçülebilir hale getirmek ve tabii finansal raporlama diliyle daha uyumlu kılmak. Yani artık ne kadar değer ürettik gibi yoruma açık şeylerdense, paranın nereden gelip nereye gittiğini, hani o akışı çok daha net göreceğiz gibi duruyor.
Hı hı.
Bugün de zaten tam bu GRI 2001 revizyonunun arkasındaki mantığı, kurumsal raporlamayı nasıl etkileyeceğini konuşacağız. Özellikle şu gelirler, tedarikçi ödemeleri, çalışanlara giden paralardaki o yeni ve inanılmaz detaylı ayrıştırma talepleri. Bunlar neden önemli ona bakacağız. Yani amacımız bu değişikliğin bir şirketin ekonomik ayak izini anlama biçimimizi nasıl dönüştüreceğini biraz ortaya koymak.
Harika. O zaman hemen konuya girelim. Bu değişimin arkasında ne yatıyor? Neden şimdi böyle değer yerine parasal akışlar denmeye başlandı? Ne oldu da bu ihtiyaç ortaya çıktı?
Temel motivasyon aslında GSSB'nin 18 Eylül toplantısında aldığı oy birliği kararında gizli. Ekonomik etkinin daha net ifade edilmesi lazım. Daha az yoruma açık olmalı ve finansal muhasebeyle daha iyi konuşabilmeli. Kaynaklarımız da bunu gösteriyor. Şöyle bir düşünelim. Değer dediğimiz şey kime göre neye göre değer, değil mi? Çok boyutlu, biraz sübjektif kalabiliyor. Mesela bir şirket istihdam yaratıyor, bu bir değer. Ama belki ücretler düşük, o zaman başka bir sorun var. İşte parasal akışlar dediğimizde bu tür yorumlardan ziyade doğrudan olan, ölçülen, doğrulanabilen işlemlere odaklanıyoruz. Kasaya giren çıkan paranın izi daha net bir resim veriyor.
Anladım. Daha elle tutulur bir şeye odaklanılıyor yani.
Aynen ve bu süreç öyle hemen karar verilip yapılmamış. 2024 başında 17 kişilik farklı paydaş gruplarından, yani şirketler, yatırımcılar, STK'lar, akademisyenler falan oluşan bir çalışma grubu kurulmuş. Bu taslağı onlar hazırlamışlar. Yani bayağı bir ortak akıl ürünü gibi duruyor. Bu da zaten GRI'ın ekonomik etki standartlarını komple güncelleme projesinin sadece ilk adımıymış. Daha devamı gelecek yani.
Anlıyorum, anlıyorum. Hedef daha fazla şeffaflık, daha az belirsizlik, belki veriler daha kolay karşılaştırılsın isteniyor. Peki bu parasal akışlar vurgusu standardın kendisine nasıl yansımış? GRI 201'de başka ne gibi somut değişiklikler görüyoruz?
En başta standardın adı değişiyor. Bu çok net bir mesaj. Eskiden ekonomik performanstı, şimdi parasal akışlar.
Evet, bu bile tek başına bir şey anlatıyor aslında.
Kesinlikle. Odak noktasının nereye kaydığını gösteriyor. Ama olay sadece isim değişikliği değil tabii. Çok daha önemli bir yenilik var. Şirketlerin bu parasal akışları nasıl yönettiklerine dair yeni bir yönetimsel açıklama, yani bir management disclosure istenecek.
O ne demek tam olarak?
Şu demek, şirketler artık sadece şu kadar gelirimiz oldu, bu kadarını tedarikçiye ödedik, şu kadarını çalışanlara verdik demeyecekler. Aynı zamanda bu akışları yönetirken hangi politikaları izlediklerini, hangi prensiplere dayandıklarını da açıklamak zorunda kalacaklar. Mesela tedarikçilerini nasıl seçiyorlar? Ücret politikaları neye dayanıyor? İşte bu gibi stratejik bilgiler de istenecek. Yani rakamların arkasındaki mantık da ortaya çıkacak.
İşte bak burası gerçekten ilginç. Sadece sonuç değil, süreç ve politika da anlaşılacak. Peki, kaynaklarda bir de sosyal finansal göstergeler diye yeni bir bölümden bahsediliyordu. SFI diyorlar galiba. Kulağa iddialı geldi. Bu neyi kapsıyor tam olarak? Neden bu kadar önemli?
Evet, SFI kısmı. Bu belki de revizyonun en can alıcı noktası. Çünkü parasal akışların sosyal etkilerini anlamak için inanılmaz bir detay seviyesi getiriyor. Şirketlerden artık şu bilgileri hem de böyle ayrıştırarak vermeleri istenecek. Birincisi gelirler. Toplam gelir yetmiyor. Bu gelirin hangi coğrafi bölgeden, hani ülke bazında mı, bölge bazında mı, hangi ürün veya hizmetten ve hangi müşteri tipinden, bireysel mi, kurumsal mı, kamu mu geldiğini ayrı ayrı göstermeleri gerekecek.
Hı hı.
Bu neyi sağlar? Şirket hangi pazara ne kadar bağımlı, hangi ürünler asıl motor, bunu netleştirir. İkincisi, tedarikçilere yapılan ödemeler. Yine toplam ödeme yetmiyor. Bu ödemelerin hangi coğrafi bölgedeki tedarikçilere gittiği ve daha da önemlisi tedarikçinin büyüklüğüne göre, yani KOBİ mi bu tedarikçi, büyük işletme mi, mikro mu, nasıl dağıldığının raporlanması istenecek.
Oo, bu çok önemli. Özellikle KOBİ'lere giden parayı görmek, yerel ekonomiye etkiyi anlamak için müthiş bir veri bu. Peki ya çalışanlar? Orada durum ne?
İşte orası daha da çarpıcı bence. Üçüncüsü, çalışanlara ve çalışmayan işçilere yönelik parasal akışlar. Bak burada sadece bordrolu çalışanlar değil, taşeronlar, serbest çalışanlar gibi hani şirket için iş üreten ama tam bordroda olmayanlar da dahil ediliyor.
Anladım.
Ve bu kişilere yapılan ödemelerin sadece toplamı değil, cinsiyete göre, yaş gruplarına göre, gençler, deneyimliler gibi, çalışılan coğrafi bölgeye göre ve istihdam türüne göre tam zamanlı mı, yarı zamanlı mı, sözleşmeli mi ayrıştırılması talep edilecek.
Vay canına, cinsiyete ve yaşa göre ayrım. Bu olası ücret eşitsizliklerini falan inanılmaz şeffaf hale getirebilir. Ya da belirli gruplara yönelik politikaların sonuçlarını net gösterir. Yani artık sadece para nereye gidiyor değil, kime, nasıl gidiyor sorusu da rakamlarla cevaplanacak. Bu ekonomik etkinin o sosyal boyutunu anlamada gerçekten dev bir adım gibi duruyor.
Kesinlikle öyle. İşte bu kadar detaylı granüler veri dediğimiz şey bu. Paranın bir ekonomi ve toplum içinde nasıl dağıldığını, hangi grupları nasıl etkilediğini iyi veya kötü ve şirketin genel yapısını çok daha keskin görmemizi sağlayacak ve SFI başlığı altında sadece bunlar da yok, onu da ekleyeyim. Yıllık ücretlerin toplamı, medyan değeri gibi dağılımı gösteren şeyler, emeklilik planlarına yapılan şirket ve çalışan katkıları, diğer yan hakların, sağlık sigortası, yemek vesaire parasal değeri, devlete ödenen dolaylı vergiler, KDV, ÖTV gibi, hissedarların coğrafi dağılımı, yerli mi yabancı mı yatırımcı ağırlıkta, hatta şirketin geleceğine yatırımını gösteren Ar-Ge harcamaları bile bu başlık altında istenecek. Yani tam bir finansal röntgen çekilecek adeta.
Gerçekten çok kapsamlı bir çerçeve olmuş bu. Peki bu SFI ve yönetimsel açıklamalar dışında mevcut GRI 201'de başka göze çarpan güncellemeler var mı? Ne gibi değişiklikler var?
Evet, birkaç önemli nokta daha var tabii. Mesela mevcut standartta olan ve biraz da karmaşık bulunan, doğrudan yaratılan ve dağıtılan ekonomik değer metriği vardı ya.
Evet, EVGD diye geçiyordu sanırım.
Aynı. O tamamen elden geçiriliyor, adı da daha anlaşılır olmuş, parasal akışların üretimi ve dağıtımı. İçerikte de önemli farklar var. Mesela şirkete para sağlayan farklı gruplar, borç verenler, bankalar, tahvil sahipleri gibi ve öz kaynak sahipleri yani hissedarlar arasında net ayrım isteniyor artık. Bu şirketin finansman yapısını ve kar dağıtımını daha iyi anlamayı sağlar. Bir diğer önemli yenilik, çevre koruma amacıyla yapılan harcamaların artık açıkça ve ayrı bir kalem olarak raporlanacak olması. Bu önemli.
Yani artık gizlenemeyecek veya başka kalemlerin içinde kaynamayacak.
Aynen öyle. Eskiden biraz karışıktı o iş. Şimdi netleşiyor. Ayrıca iklim değişikliğinin finansal etkileriyle ilgili bir bölüm vardı eski standartta. O kaldırılıyor.
Neden peki? Önemsizleşti mi konu?
Hayır hayır, tam tersi. Çünkü GRI artık bu konuya özel çok daha kapsamlı yeni bir iklim standardı hazırlıyor. Yanılmıyorsam GRI 13 olacak adı. Yani konu daha detaylı olarak başka bir standarda taşınıyor, o yüzden buradan çıkarılıyor. Son olarak çalışanların emeklilik planları ve yan hakları konusunda da daha fazla detay isteniyor. Şirket ne tür planlar sunuyor? Çalışanların yüzde kaçı faydalanıyor? Şirketin katkısı ne, çalışanın katkısı ne? Bu gibi bilgiler de daha net istenecek. Bu da hani o çalışan refahı söylemlerinin ne kadar gerçek olduğunu gösterir.
Anladım. Yani hem odak netleşiyor, hem detay artıyor, hem de diğer standartlarla bir uyum, bir entegrasyon sağlanıyor anlaşılan.
Peki bu kadar teknik değişiklik hakkında sahadaki uzmanlar, bu işin içinde olanlar ne diyor? Kaynaklarda birkaç isim geçiyordu sanki.
Evet, iki yorum özellikle dikkat çekici ve aslında değişikliğin ruhunu çok iyi anlatıyor bence. Birincisi Deloitte'tan Evan Harvey. Harvey aynı zamanda bu taslağı hazırlayan GRI çalışma grubunun da üyesiymiş. Yani işin mutfağından bir isim. Kendisi bu taslak standardı önemli ve gerekli bir ilerleme olarak tanımlıyor. Bu içeriden bir bakış açısıyla bile durumun ne kadar temel bir ihtiyaç olduğunu gösteriyor.
Evet, gerekli demesi önemli.
Kesinlikle. İkinci önemli yorum da GSSB üyesi ve Interbalance diye bir danışmanlık şirketinin ortağı olan Chulendra De Silva'dan. De Silva diyor ki bu revize standart parasal akışları ekonomi, çevre ve insanlar üzerindeki etkilerle ilişkilendirerek finansal raporlama ile etki raporlaması arasında bir köprü kuruyor.
Oo, bu köprü kurma benzetmesi çok güçlüymüş.
Sadece bir muhasebe standardı güncellemesi değil, aslında şirketlerin yarattığı etkinin daha bütüncül, daha bağlantılı anlaşılmasına yönelik felsefi bir kayma da var işin içinde. Yani finansal rakamlarla o rakamların sosyal ve çevresel sonuçları arasındaki duvarlar inceliyor sanki. Birbirleriyle konuşturuluyor.
Gerçekten öyle. Sadece bilançoya değil, bilançonun toplumdaki ve gezegendeki ayak izlerine bakmak. Peki bu önemli değişiklikler ne zaman hayata geçecek tam olarak? Önümüzdeki süreç nasıl işleyecek?
Şu an konuştuğumuz her şey henüz taslak aşamasında, onu unutmayalım. GSSB bu taslağı kamuoyunun görüşünü açtı ve geri bildirim için son tarih 17 Aralık. Yani şirketler, yatırımcılar, STK'lar, akademisyenler, kısacası ilgili herkes bu tarihe kadar görüşünü, önerisini iletebilir.
Tamam.
GRI'nin kendi proje takvimine göre bu geri bildirimler falan değerlendirildikten sonra eğer her şey yolunda giderse nihai yani revize edilmiş GRI 201 standardının 2026'nın ikinci çeyreğinde GSSB tarafından onaylanıp yayınlanması bekleniyor.
2026. Biraz daha zaman var yani.
Evet, biraz zaman var ama şunu da unutmamak lazım. Bu GRI'nin ekonomik etki standartlarını yenileme projesinin sadece ilk halkasıydı. İkinci aşamada yolsuzlukla mücadele, GRI 205, rekabet hukuku GRI 206 ve kamu politikalarına etki yani lobi faaliyetleri gibi konular GRI 415 standartlarının revizyon taslakları hazırlanıyor. Bunların da 2025 Ocak ortasında kamuoyu görüşüne sunulması hedefleniyormuş. Hatta ilginç bir detay, yolsuzluk ve rekabet standartlarının başlıkları da daha nötrleşiyor. Yolsuzlukla mücadele yerine sadece yolsuzluk gibi. Bu da ilginç bir detay.
Evet, daha objektif bir dil arayışı belki de.
Olabilir. Üçüncü aşamada ise şirketin piyasadaki varlığı GRI 202, Dolaylı ekonomik etkileri GRI 203 ve tedarik zinciri uygulamaları GRI 204 gibi standartlar ele alınacakmış. Kısacası ekonomik etkinin raporlanması konusu önümüzdeki birkaç yıl GRI'nin gündeminde bayağı bir yer tutacak gibi görünüyor.
Anlaşıldı. Yani bu bir maratonun ilk etabıymış aslında. Peki tüm bu çalışmanın sonunda bu kadar detaylı parasal akış takibi zorunlu hale geldiğinde bu bizim için, yani bilgiye ulaşmak isteyen sıradan insanlar, yatırımcılar, araştırmacılar için ne ifade edecek? Şirketlerin bıraktığı o ekonomik ayak izlerini anlama şeklimizi nasıl değiştirecek sence?
Bütün bu konuştuklarımızı bir araya getirince ortaya çıkan resim şu bence. Bu revizyon kurumsal şeffaflıkta gerçekten bir seviye atlama demek. Artık şirketlerin biz şöyle değer yaratıyoruz gibi genel, bazen de doğrulaması zor iddiaları yerine paranın şirket içinde ve dışında tam olarak nasıl hareket ettiğine, kimin cebine girdiğine, hangi bölgelere aktığına dair çok daha net, somut, karşılaştırılabilir ve denetlenebilir bir veri setine sahip olacağız.
Evet, o karşılaştırılabilirlik çok önemli.
Kesinlikle. Özellikle şu tedarikçi ödemelerinin büyüklük ve bölgeye göre ayrıştırılması, çalışan ödemelerinin cinsiyet, yaş, bölge gibi hassas kırılımlarla verilmesi, gelirlerin kaynaklarının detaylandırılması, bunlar bir şirketin ekonomik etkisinin gerçekte nasıl dağıldığını görmemizi sağlayacak. Kimlere fırsat yaratıyor, kimleri belki geride bırakıyor. Hangi potansiyel eşitsizlikleri, mesela ücret farklarını barındırıyor. Bunları çok daha objektif göreceğiz. İşte senin gibi bir konuyu derinlemesine anlamak isteyen, veriye dayalı analiz arayan ve peki ama bunun gerçek anlamı ne diye soran bir dinleyici için bu, şirketlerin toplumsal ve ekonomik rollerini, o iddia ettikleri katkıları ne ölçüde yerine getirdiklerini değerlendirirken elimizdeki en güçlü araçlardan biri olacak. Artık o ekonomiye katkı sağlıyoruz sloganı tek başına yetmeyecek. Nasıl, ne kadar ve kime katkı sağlıyoruz sorusunun cevabı bu standartla çok daha net rakamlara dökülecek.
Gerçekten de öyle. Bu bir şirketin performansına bakarken artık sadece gelir tablosuna, bilançoya değil, aynı zamanda o paranın toplumda ve çevrede bıraktığı ize, yarattığı dalgalanmalara çok daha dikkatli bakmamız gerektiğini gösteriyor. Verinin bu kadar detaylı olması analizleri de bambaşka bir yere taşıyacaktır.
Kesinlikle. Ve belki de üzerine kafa yormamız gereken son bir hani provokatif soru şu olabilir. Bu kadar detaylı finansal ve sosyal finansal verinin şeffaf bir şekilde paylaşılması şirketleri sadece daha iyi raporlama yapmaya mı iter, yoksa gerçekten sosyal ve çevresel konulardaki fiili performanslarını, yani davranışlarını iyileştirmeleri için de güçlü bir teşvik olur mu?
Yani paranın izini bu kadar net sürebilmek, davranışları daha sorumlu hale getirmek için yeterli mi? Yoksa bu verinin paydaşlar tarafından aktif olarak kullanılması, sorgulanması, hesap sorulması gibi ek mekanizmalara mı ihtiyaç var? İşte bu, önümüzdeki yıllarda bu standartlar yaygınlaştıkça hep birlikte izleyip göreceğimiz ve cevabını arayacağımız kritik bir soru olacak bence.